Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu izleyicilerimiz tarafından her zaman beğeniliyor arkadaşlar. İkisi de yıldızları parlıyor arkadaşlar. Sıla Türkoğlu ödül törenine çıkarken Halil İbrahim Ceyhan da bence çok mutlu olmuştur bu durumu da. İyi ki varlar arkadaşlar. İyi ki her zaman Halil ve Sıla var. Ben çok seviyorum bunları. Ve sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda değerli izleyicilerim? Düşünceleriniz benim için çok önemli arkadaşlar.